Üniversiteye giriş sınavları kaldırılacak mı? Konuyu M H P grup toplantısında Genel Başkan Devlet Bahçeli gündeme getirmişti. Bahçeli'nin açıklamaları Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'a da soruldu. Böyle bir durumun şu anda gündemlerinde olmadığını belirtti YÖK Başkanı. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konuda bir talimatı olursa bu konuda çalışma yaparız dedi.
Ümit ediyorum ki geniş ve gerçekçi bir mutabakat ortamı kurularak üniversite sınavlarını kaldıracağımız günler de çok uzak değildir.
M H P lideri Devlet Bahçeli bu açıklamayı grup toplantısında yapmış, akıllara üniversite sınavı kaldırılacak mı sorusu gelmişti. Bahçeli'nin açıklamaları Yükseköğretim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar'a da soruldu.
Sayın Cumhurbaşkanımızın e, bizlere bir e, talimatı olursa biz bu konuda e, çalışabiliriz.
Medya kuruluşlarının Ankara temsilcileriyle Ankara buluşmasında konuştu YÖK Başkanı Özvar, üniversite sınavının kaldırılmasına ilişkin bir düzenlemenin henüz gündemlerinde olmadığını da vurguladı. Alternatif çalışmalar yapılabileceğinin sinyalini verdi.
Bu sınavlar hakikaten tartışma konusu olabiliyor. Bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de oluyor. Burada tabii siyasilerin elbette iradesi önemlidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın hani bu konuda bir iradesi olursa e, sınavlar konusunda alternatif çalışmalar yapabiliriz.
Profesör Özvar, yükseköğretime geçiş sınavlarının bir bütün olarak düşünülmesi gerektiğinin de altını çizdi.
Arkadaşlarımızı e, gönderiyoruz. Bu konuda e, vakıf üniversitelerimizden e, Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu dikkate alın.
Değişikliklerin de bu doğrultuda yapılabileceğine işaret etti.
Mimarisi var, özel bir mimarisi var tabiri caizse bunun. E, dolayısıyla bütün orta öğretim ve yüksek öğretimi e, bir bütün olarak ancak değerlendirerek yapabileceğimiz bir iştir bu.